Şehitlerin mertebesine ulaştırır diyor. Ama doğru söyleyecek. Yapacağı işte doğru sözlü olacak. Evirip kıvırmayacak yani. Bir başka hadiste Hakim İbni Hizam'dan geliyor hadis. Alışveriş yapan bir kimse, iki kimse daha doğrusu, ayrılmadıkları sürece, yani alışveriş mekanından ayrılmadıkları sürece muhayyerdirler. Yani o alışverişten dönmek hususunda. Eğer sadakatli olurlarsa ve beyan ederlerse, yaptıkları alışverişi açıklarlarsa, yani kusurunu, yanlışını açıklarsa, beyan ederse karşı tarafa, kandırmazsa, doğru söylerse Allahu Teala o ikisinin alışverişine de bereket koyar diyor. Yok, gizlerse, bakın dikkat edin, gizlerse ve yalan söylerse Allahu Teala onların alışverişindeki bereketi mahveder, giderir diyor. Ama insan yani o kadar nankör ki, o kadar korkak ki alışverişinde kusuru söylersem almayacaklar, ucuza gidecek, yazık olacak diye korkuyor. Halbuki hadis tam tersini söylüyor. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz diyor. Allah Azze ve Celle her işinde böyle sadakat sahibi olanlardan eylesin kardeşler.